Benim saçlarımın sağlıklı olması çok mühim ama karaciğerimin sağlığının hiçbir önemi yok demek asla ve asla doğru bir düşünce tarzı değil. Karaciğerinizin de sağlıklı olması lazım, bağırsaklarınızın da çok iyi çalışıyor olması lazım. Kaslarınızın ve kemik sağlığınızın da yerinde olması lazım. Zihninizin, mental durumunuzun da yerinde olması lazım. Bütün bunlar bir araya geldiği zaman sağlıklı bir saça sahip olmanın ödülünü almış olursunuz. Yoksa tek başına gürül gürül saçların olması sizi bugün mutlu edebilir, 10 gün mutlu edebilir, 15 gün mutlu edebilir ama bugün almadığınız tedbirler sebebiyle 10 yıl sonra çok ciddi ağrılar, çok ciddi bağırsak problemleri yaşıyor olacaksanız ben hekim olarak üstüme düşeni yapmamış olurum. Kendimi en azından öyle hissederim. O yüzden hastaların tümünü yaşamlarını değiştirme, aksaklıkları, eksiklikleri gidermek için mental durumlarını, konsantrasyonlarını güçlendirmek, ezber yeteneklerini arttırmak, sağlıklı beslenmek, iyi bir egzersiz planı yapmak gibi konularda hep eğitmeye çalışıyorum. Bu sebeple kombine tedavileri çok daha fazla seviyorum. Size de bunu tavsiye ediyorum. Lütfen saça psikolojisinden tutun, beslenmenize, egzersiz, uyku disiplininize kadar çok faktörlü olarak bakın. Eğer bu perspektiften bakarsanız saçlarınız için çok daha büyük bir yatırım yapmış olursunuz.